Başrollerini Akın Akınözü, Öykü Karayel ve Sarp Apak'ın canlandırdığı Kaderimin Oyunu dizisi ilk bölümüyle sevenlerine büyük bir heyecan katmışa benziyor. Peki dizide neler oldu, konusu nedir, ikinci bölümde neler olacak, hepsi videomda. Öncelikle Kaderimin Oyunu dizisinin konusu, Asiye üvey annesi tarafından büyütülmüş ve zor bir çocukluk dönemi geçirmiştir. Henüz on yedi yaşındayken evden kaçma kararı alan genç kadının Cemal ile tanışır ve kısa süre içinde evlenir. Çiftin Nergis ve Umut isminde iki çocukları dünyaya gelir. Ancak geçim sıkıntısı yüzünden zor günler yaşarlar. Cemal, Helin isimli varlıklı kadının aklını çelmesinden dolayı daha iyi bir yaşam için Asiye'yi ve iki çocuğunu bırakıp gider. Tüm imkansızlıklara rağmen Asiye kendini çocuklarının mutluluğuna adar ve onlara babalarının yokluğunu hissettirmeden yaşamaya çalışır. Ancak bir gün kızı camdan çok sevdiği kızı Nergis'in başına gelen felaketle tüm hayatı ters düz olur. Asiye yaşanan olayın ardından çocuklarını korumak için geri dönüşü imkansız bir yola girmek zorunda kalır. Ancak burada hiç tanımadığı ve kendilerine yardım eden Mahir ile tanışır. Hem Mahir'in hem de tamamen insani duygularla yardım ederek arabasına aldığı Asiye ve çocukları o andan sonra değişecektir. Asiye ve çocukları Mahir sayesinde Demirhan konağına sığınır. Ancak bu sığınma bir kurtuluş değil, yepyeni bir savaşın başlangıcı olacaktır. Çünkü Mahir kendine onları çocukları ve eşi olarak tanıtır. Aslında olayın başındaki konu da şudur ki, Mahir o zengin konakta aslında zengin konağın sahibinin gizli oğludur. Ama bunu kimse bilmez. Bilenler de söylemez. Onun için Rusya'dan Türkiye'ye ailesinin evine kolay kolay dönmemiş, bunca yıl beklememiştir. Bunca yıl bekledikten sonra dönüşünde de bu olaydan sonra hem o kadını ve çocuklarını kurtarmak için o şekilde kendisini eşi ve çocuklar olarak tanıtır. Asıl olay ise Cemal'in, yani Asiye'nin Cemal'i o evde görmesiyle ortaya çıkar. İşte büyük savaş da burada başlar.